Kerem komiser, ne yapacağız biz? Mafyalar şehre saldırdı. Şehrimizi ele geçirip bizi de kovdular. Seni de çok fena hırpalayıp sakatladılar. Of! Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız?
Vallahi fakir ben de bilmiyorum ki, bilmiyorum. Şuna bak yani, kolumu bacağımı her yerimi kırdılar.
Evet Kerem ya, seni çok fena dövmüşler, çok fena. Bir şeyler yapmalıyız, şehrimizi kurtarmalıyız Kerem.
Yani fakir evet doğru diyorsun da ne yapabiliriz ki bu halde?
Bilmiyorum Kerem, şehirdeki herkesi köleleri yapmış bu mafyalar, şehrimizi ele geçirdiler. Bizi de şehirden kovdular, seni de sakat bıraktılar ama buna göz yumamayız.
Evet fakir, bizim şehre girişimizi bile yasakladılar. Yani burada şehrin girişinde olduğumuzu görseler bile çok kötü yaparlar bizi. Hem sen niye getirdin ki beni buraya? Niye getirdin? Ya görürlerse o zaman ne yapacağız?
Bir umut belki şehri geri alırız diye getirdim. Ondan neden olacak? Ama gerçekten inşallah bizi burada görmezler. Çok kötü yaparlar.
Hı, ne oluyor lan burada? Sizin burada ne işiniz var lan? Hı? Kerem komiser, yediğin dayak yetmedi herhalde. Fakir, sen de Kerem'den ders almadın herhalde. Şu halini görmüyor musun Kerem'in? Sen de mi öyle olmak istiyorsun?
Yok yok hayır asla beni öyle yapmayın ne olur.
Şey yok, ben çok sıkılmıştım da fakir beni gezdiriyordu. Yanlışlıkla geldik buraya. Döneceğiz zaten şimdi, döneceğiz.
Patron bunlar seninle alay ediyor he, alay ediyorlar. Biz bunların şehre girmesini yasaklamıştık. Ama bunlar utanmadan şehrin kapısına kadar girmişler. Biz olmasaydık gireceklerdi şehre.
Evet patron, sağlam bir cezayı hak ediyor bunlar.
Yok yok hak etmiyoruz, ne olur ceza vermeyin. Biz de dönüyorduk şimdi.
Ulan hak edip hak etmediğimi sana mı soracağım ha? Hak edip hak etmediğini sana mı soracağım? Belli ki fakirin de sağlam bir dayağa ihtiyacı var. Çocuklar alın şunu güzel bir yerde dövün. Bu şehre bir daha adım atmamaları gerektiğini iyice anlasınlar. Dövün bu fakiri.
Hayır olamaz. Özür dilerim ne olur dövmeyin. Çok canım acıyor. Dövmeyin ne olur.
Oo, bu ne böyle ya? Beni daha güzel dövmüştünüz. Bu nasıl dövmek? Allah Allah. Beni on kişi dövdünüz, fakiri iki kişi dövüyorsunuz.
Kerem manyak mısın? Yardım edeceğine adamları gaza getiriyorsun ya manyak.
Oğlum fakir bu halimle nasıl yardım edeyim? Salak mısın sen? Daha kendi tuvaletimi yapamıyorum bile. Kakamı yapınca silemiyorum bile popomu.
He, yetti mi bu dayak he? Daha yemek ister misin he?
Bir daha geleceğiniz mi lan şehre? Hı? Yakınlaşacak mısınız şehrin girişine? Hı?
Yok akıllandık ne olur bırakın. Akıllandım ben, bırakın beni.
Adamı böyle eşek sudan gelene kadar döveriz. O eşeği de döveriz, sudan hiç gelemez. Anladın mı lan? Anladın mı? Arkadaşlar şehrimizi kurtarmamız için, zenginle fakirin şehri kurtarması için, geri dönebilmesi için bu videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeniz gerekiyor. Hadi arkadaşlar bu dediklerimi yapın ki şehrimizi kurtaralım. Bu arada Kerem komisere de yorumlarda geçmiş olsun demeyi unutmayın. Hadi arkadaşlar şehrimizi bir tek siz kurtarabilirsiniz.
Bir daha sizi bu şehrin yakınında görmeyeceğiz, anladın mı lan?
Seni Kerem komiser gibi tekerlekli sandalyeye mahkum bırakırız ona göre, tamam mı? Sırf Kerem'e yardım et onu taşı diye böyle yapmıyoruz. Ama bir daha görürsek bu sefer tekerlekli sandalyede değil mezarda olursun.
Tamam durun, anladım.
Güzel, bir dahakine dayak değil mermi yersin.
Vallahi iyi dövdük. Hadi bir an önce patronun yanına gidelim. Bugün çocuklar arasından seçim yapacaktı.
Evet doğru diyorsun. Şehirde güvenebileceği bir çocuk arıyordu. Onu bulup mafya yapacaktık.
Bakalım nasıl seçecek patron.
Göreceğiz bakalım.
Fakir iyi misin Kardo? İyi misin? Ha, iyi misin fakir?
Sence ne kadar iyi olabilirim Kerem ya? Üstümden kamyon geçti resmen, kamyon geçti. Hala dalga geçer gibi iyi misin diyor ya. Of.
Oğlum diyorum ya sana insaflı davrandılar. Benim şu halime bak yani. Sana hiçbir şey yapmadılar oğlum. Benimkinin yanında seninki sinek ısırığı.
Başlarım sineğine ya. Of.
Neyse neyse dediklerini duydun mu? Bugün bir tane çocuğu mafya yapacaklarmış, duydun mu? Bu bizim şehri kurtarmak için tek şansımız olabilir fakir.
Duydum da şehri kurtarmakla ne alakası var bunun? Hı? Çocuk mafya bulacaklar, daha da güçlenecekler. O da diğer çocukları korkutacak. Onları da ele geçirecekler. Onları da kölesi yapacaklar. Çocukları da. Bu iyi bir şey değil ki.
Saçma sapan konuşma fakir. Eğer Efekan'ı bulabilirsek, onunla konuşabilirsek, onu ikna edebilirsek ve Efekan'ı seçmelerini mafya olarak sağlayabilirsek efekan bizim ajanımız olur. Böylelikle içlerine ajan sızdırırız. Sonra da onları yakalar bitiririz işlerini. Şehrimizde geri alırız.
İyi de Efekan'ı nereden bulacağız? Şehre bir daha adım atarsak çok kötü olur. Bu sefer öldürürler. Duymadın mı dediklerini? Duymadın mı?
Yapacak bir şey yok fakir. Bu riski almak zorundayız. Şehri kurtarmak istiyorsak almak zorundayız bu riski. Gireceğiz, yakalanmadan Efekan'ı bulacağız. Sonra da gidip onunla konuşup ikna edeceğiz onu. Bir şekilde o gidecek, mafya olarak seçtirecek kendini.
Ne yapalım? Şehir için yapacağız. Ne yapalım?
Ne yaptınız beyler, halledebildiniz mi? He? Fakire haddini bildirdiniz mi? Umarım yeterince hırpalamışsınızdır. Eğer nazik davrandıysanız, yeterince dövmediyseniz fakire, size ben gösteririm gününüzü. Fakiri dövmeniz gerektiği gibi döverim sizi.
Yok yok patron, hiç merak etme sen, çok güzel dövdük. Dersini aldı, çok korkmuşa benziyordu. Bir daha bırak şehre adım atmayı, ülke değiştirir, ülke.
Aynen patron, zaten şehrin yakında gezerse onu mezara koyarız dedik, öldürürüz seni dedik, çok korktu, merak etme sen hiç.
İyi iyi güzel, biliyorsunuz ki bugün önemli bir gün. Bugün bir çocuğu mafya olarak seçeceğiz. Bizim mafya çocuk liderimiz olacak. Hazır mısınız ha? Okula gideceğiz ve birini seçeceğiz.
Hazırız patron, hiç merak etme, hazırız, hadi gidelim bir an önce.
Eee patron, bu Baldi öğretmen sıkıntı çıkarmayacak mı?
Eee ne yapalım? Baldi sıkıntı çıkarırsa vururuz öldürürüz. Yapacak bir şey yok. Hadi yürüyün, gidiyoruz okula.
Lan bana ne lan çocuk, sen laftan anlamıyor musun? Paran yoksa yemek de yok.
Ulan açım diyorum be, açım, veriver ne olacak?
Sizin var ya dininiz imanınız para olmuş oğlum. Ne olacak sanki bedava hamburger sana? Ne olacak versen hamburgeri? Açlıktan öleceğim, param yok diyorum ya. Ver işte ya, ne olacak, derse gireceğim. Aç aç derse mi gireyim?
Bana ne lan, bana ne? Annem babam verseydi para. Aşevi mi lan burası? He, aç doğrayayım mı? He, he, he. Defol git başka kapıya. Para yoksa yemek de yok. Annenden babandan iste, gel öyle ye. Annen baban seni düşünmeyip para vermiyorsa ne yapayım?
Lan ne vermeyecek annem babam para? Veriyorlar tabi, düşünüyorlar beni de.
Ee, senin niye paran yok o zaman?
Neden olmayacak? Robux, Robux'a Robux aldım. Robux aldım o paralarla.
Lan de git haydi ya. Oyuna para yatırıyor, açım diye burada ağlanıyor. Defol lan, yok yemek.
Ulan ben senin var ya cimri kantinci.
İnşallah Efekan buralardadır. Hı, burada işte. Biz Efekan, bana bak Efekan.
Ne oluyor lan? Birisi bana mı seslendi? Ne oluyor lan, ne oluyor he dede?
Dur Efekan, çok ses çıkarma, gel şuraya gel. Kimse bizi görmesin, görmesinler, benim şehre girişim yasak. Mafyalar öldürür beni.
Ya dede de git ya, manyak mısın sen? Beni de mi öldürsünler istiyorsun? Seni şehirden attılar işte, defol git. Başımı belaya sokma benim.
Dur Efekan dur, beni dinlemen lazım, yardımına ihtiyacımız var. Şehri bir tek sen kurtarabilirsin. Benimle ve Kerem komiserle işbirliği yapmalısın, duydun mu beni Efekan?
Lan ne işbirliği ne şehri kurtarması, ben canımı kurtarayım yeter bana. Hadi dede defol git, bir arıza çıkacak benden bilecekler, öldürecekler beni, git ya, öldüreceksin beni.
Efekan canım torunum, ne olur yapma böyle, yapma, yardım etmek zorundasın ne olur. Şehirdeki herkesin canı buna bu- bu- bağlı, ne olur yardım et.
Tamam edeceğim ama bir şartım var. Şehri geri aldığımızda ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız, ne istersen.
Bu şerefsiz kantinciyi buradan göndereceğiz. Roblox'a da bir sürü Robux çekeceğim, tamam mı? Kabul mü?
Allah Allah, ne istiyorsun kantinciden ya? Robux mu? O da ne? Neyse tamam, kabul.
İyi güzel, ne yapmam gerekiyor? Söyle bakalım dede, söyle bakalım.
Bugün mafyalar okula gelip yeni bir mafya seçecek. Çocuklardan mafya lideri seçecek. Onu kendini seçtirmelisin. Sen mafya olmalısın. Sana güvenip içlerini almalılar. Sen mafya olduktan sonra onları yakalayacaksın. Sırtlarından vuracaksın. Biz bu şehre geri döneceğiz.
Oo, bir de mafya olacağım yani. Tamamdır dede, çocuk oyuncağı, merak etme. Zaten beni değil de kimi seçecekler? O poposu boklu Alperen'i mi? Sen rahat ol. Polat Alemdar gibi adamım. Direkt beni mafya seçerler. Ben de sonra onları sırtlarından bıçaklarım. Merak etme. Şehrimizi de geri alırız.
Aslan torunum benim, aslan torunum. Sana güveniyorum. Hadi bakalım.
Hadi ben kaçtım. Anlaşmayı unutma tamam mı? Halledeceğim ben lan kantinci. Sen de göreceksin oğlum, göreceksin. Çok kötü olacak senin için. <laughs> Salak seni, mafya Oluyorum lan.
Umarım Efekan bu işi başarır. Neyse kimseye gözükmeden şehirden çıkmam gerekiyor.
Oh vallahi ne güzel sıçtım. Derse de geç kaldım da neyse beklesin veletler işlerine, ne güzel sıçtım öyle.
Baldi öğretmen kesin burada. Lan ne oluyor lan? Ne yaptın lan sen? Aa, pisuvara sıçılır mı hiç? Pislik herif. Ulan bir de öğretmen olacaksın.
Ne var lan sana ne? Sen de kimsin? Çık git lan okulumdan, çık git. İstediğim yere yaparım kakamı, sana ne lan?
Benle düzgün konuş lan, düzgün konuş. Bugün derse sen girmeyeceksin. Bizim patron girecek, anladın mı?
Anlamadım lan, sizin patronunuza da sana da başlarım, defol git lan defol. Ben gideceğim gireceğim dersime.
Lan girmeyeceğim diyorsam girmeyeceksin işte, neyini anlamıyorsun? Öldürürüm lan seni, öldürürüm, bok yoluna gidersin bak.
Tamam abi pardon, silah çekmeye ne gerek vardı, tamam tamam girmem. Bu şekilde ölmek istemiyorum, hatta ölmek de istemiyorum, ne olur yapma.
Derse gitmediğinden emin olmak için ders bitimine kadar burada kalacağım, anladın mı? Buradayım. Ders bitince gitmekte özgürsün, eğer yanlış bir hareket yaparsan sıkarım kafana.
Tamam tamam ama bari buradan kurtulsaydım, pis oradan kurtulaydım. Böyle çok yanlış bir pozisyonda duruyorum.
Yok, kıpıldarsan vururum seni.
Tamam tamam vurma, ulan ne haldeyim lan, bokun üstünde oturuyorum of.
Selamun aleyküm çocuklar. Bugün Baldi öğretmen derse gelemiyor. Onun yerine dersi ben işleyeceğim. Beni bazılarınız tanıyordur, bazılarınız tanımıyordur. Bu şehrin yeni lideri benim. Biliyorsunuz Fakirle Kerem komiseri yolladım. Ben bu şehrin lideriyim, mafya lideriyim. O yüzden ona göre davranışlarınıza dikkat ederseniz iyi olur.
Ederiz ederiz de Baldi öğretmene ne oldu? Siz niye derse giriyorsunuz? Evet ya, ben Baldi öğretmeni gördüm, tuvaletteydi, gelecekti derse.
Lan yoksa Baldi öğretmene bir şey mi yaptınız?
Yok yok, Baldi öğretmen birazcık üşütmüş, o yüzden biraz karnı ağrıyormuş, tuvaletteymiş. Onun yerine ders boş geçmesin diye biz geldik. Hazır gelmişken de bir işimiz vardı, onu da aradan çıkaralım dedik. Biliyorsunuz artık bu şehir bizim, mafyaların. Ama hiç çocuk mafyamız yok. Şimdi aranızda mafya olabilecek bir kişiyi seçeceğiz. O kişi bizim mafya çocukların lideri olacak, anladınız mı? Hı? Yani mafya olacak.
Yalnız sonradan mafya olunmaz, mafya doğulur, okey. Sonradan mafya olmak da ne ya? Mafya seçmek ne? Karpuz mu seçiyorsunuz kardeşim siz?
Vay vay vay, seni sevdim sarı çocuk. Ne güzel laflar ettin öyle, hı?
Ederim tabi lan, ederim. Sen bizi boş adam mı zannettin ha? Zaten benim en büyük korkum herkes gibi olmak, okey. Köpek bile hata yapınca kuyruğunu kıstırıp bir köşede oturuyor. Bunların başı arsızlıktan böylecek.
Oha, laflara bak, ben bile böyle konuşamıyorum. Devam et bakalım, başka bir şey var mı?
Ayaktayım işte, herkese inat. Kralı da gelse bozulmaz bu saltanat. Hakan da benim, kanun da lan. Ben ölmeyi çoktan göze aldım ama yanımda kimleri götüreceğimi düşünüyorum. Oha ya ofa, Efekan tam Mafya.
He vallahi kardeşim ya, tüylerim ürperdi, bunlar nasıl laflar ya? Vallahi mafya lider abi, bence siz bu Efekan'ı alın götürün, tam sizin aradığınız adam.
Ay evet ya, laflara bakın yani.
Aynen aynen, zaten siz beni korkutuyorsunuz. Gidin Efekan'ı alın gidin.
Aslanım benim, harikasın lan sen, harikasın. Eğer sen de kabul edersen seni mafya çocuk lideri yapmak istiyorum.
Ne, çocuk mu? Çocuk mu? Sen kime çocuk diyorsun birader?
E, yaşın küçük, çocuk değil mi sen?
Yaşımızın yetmediği yerde yaşantımız yeter. Okey.
Patron vallahi biz bulduk ya, bulduk, bu çocuğu alalım gidelim hadi gidelim.
Eyvallah, demek mafya oluyoruz. Hadi gidelim bakalım.
Aslanım benim, seninle harika işler yapacağız. Hadi gel bizimle.
Dede, Kerem komiser tamamdır. Bu enayiler artık bana inanıyor. İşe aldılar beni.
Aslanım benim ya, harikasın Efekan, şehrimizi ve bizi kurtaracaksın.
Canım torunum, helal olsun lan sana. Helal olsun, aferin lan. Baban Arda'dan bir bok olmaz da sen de umut var ya, sen de umut var.
Eyvallah dede, sağ olasın. Ne yapmam gerekiyor şimdi? Söyleyin bakalım, gideyim yapayım, halledelim şu işi. Şehrimizi geri alalım, şu salaklardan kurtulalım. Hadi söyleyin ne yapmam gerekiyor? Daha kantinciyi de şehirden kovacağız biliyorsun. Roblox'a da Robux çekeceğim.
Sana güveniyorlar, silahın da var, hepsini aynı yerde topla ve onları öldür Efekan, öldür. Vur onları, öldüklerinden de emin ol.
Aynen, sonra da bizi gel bul çağır, şehrimize geri dönelim.
Tamamdır, siz hiç merak etmeyin. Birazdan toplantı var polis merkezinde. Polis merkezini merkezleri yapmışlar. Orada işlerini bitireceğim, merak etmeyin. Hadi ben kaçtım, bye.
Fakir ne diyorsun, Efekan bu işi halledebilecek mi? He? Şehrimizi geri alabileceğiz mi?
Benim aslan torunum her şeyi halleder, merak etme Kerem sen, merak etme.
Nerede kaldı bu çocuk ya? Daha ilk günden baksanıza gelmiyor bile toplantıya. Ne yapsak, bunu atsak mı?
Hop hop. Kime atıyorsun patron sen, geldik işte ya. Allah Allah. Hemen de bir atma ya. Hemen de bir atma.
Eee daha ilk toplantıya bile geç kaldın. Yanlış mı yaptık lan yoksa biz seni seçmekle lider he? Neredeydin sen? Arkamızdan iş mi çeviriyordun? Yanlış mı yaptık seni seçmekle he? Yanlış mı yaptık? İş mi çeviriyordun?
Eyvallah, çok büyük yanlış yaptınız, iş çeviriyordum. Hadi bay bay tahtalı köye. Artistlere bak lan, siz kimin şehrine el koyuyorsunuz he? Siz kimin şehrinde mafyacılık oynuyorsunuz? Şunlara bak. Böyle ipinizi çekerler oğlum, böyle çekerler. Hepsini öldürdüm, hepsini. Artık dedemle Kerem komiser tekrardan şehre gelebilirler. Şehrimizi kurtardım, kurtardım. Ulan dur, şu kantinci işini de halledivereyim ya. Aradan çıkıversin, sonuçta dedemle öyle anlaştık.
Dur, ne yapıyorsun? Ne istersen alabilirsin, yapma ne olur öldürme. Çoluğum çocuğum var benim.
Ne oldu lan Artist? Hani burası aşevi değildi he? Hani açları doyurmuyordun Artist? Silahı görünce epey korkmuşa benziyorsun kantinci. Merak etme, seni öldürmeyeceğim ama bir şartım var.
Neymiş o şartın? Ne istersen yaparım, yeter ki öldürme.
Derhal bu şehri terk ediyorsun. Terk et lan bu şehri, terk et!